Merhabalar, bugün pazı kavurması yapıyoruz. Hadi hemen başlayalım. Ben soğanlarımı biraz kestim. Şimdi kesmeye devam ediyorum. Evet, zeytinyağımızı koyduk. Şimdi soğanlarımızı koyuyorum. Soğanlarımız pembeleşince e, baharatlarını ve salçasını ekleyeceğiz. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi salçamızı koyuyoruz. Sonra da e, şimdi baharatlarımı koyuyorum. Tuz, karabiber ve toz biber var. Hemen döküyorum. Siz sevdiğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Evet, şimdi pazılarımızı koyuyoruz. E, hem şey pazılar hem yoğurtlu hem de e, yumurtalı olabilir. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz ama ben bugün size ikisini de göstereceğim. Ben su koymayacağım. Kendi suyuyla kavrulacak ve kısık ateşte pişiriyorsunuz. Pazımız pişti. Hem yumurtalı hem de yoğurtlu göstereceğim. Evet, bu yumurtalı pazımız. Evet, bu da yoğurtlu pazımız. Yoğurdun içinde sarımsak var. Üzerinde pul biber döküyorum. İki çeşit pazı yemeğimiz afiyet olsun.